Bunun aynısı.
Abdülkadir, Abdülkadir, you can change the horse.
İspanya'dan hacı olmak için yola çıkan atlı ekip, Akşehir'de Mesafe Atlı Spor Kulübü'ndeki iftar davetinden sonra gazetemize şu açıklamalarda bulundu.
Ah, yes, really? I am a, a, a science uh, man, and I study the geographic science.
Fizik ve coğrafya üzerine çalışırken Müslümanlığın daha güzel, daha iyi olduğunu gördüm. Ondan sonra da Müslüman olmaya karar verdim ve kelimeye şehadet getirdim. Karar verdikten sonra üniversite sınavına hazırlanırken bu sınavlara girmeden önce kendi kendime söz verdim.
And when I study this, uh, this, the geographic science, uh, is for me in surprise to, to discovery all is in the Quran.
Bu sınavı geçersem Müslüman olacağım ve o sınavı geçtim.
Okay.
Uh, when I, I need, when I am a young uh, student, uh, I need to, to, to work in was teacher, and uh, a day I have uh, made two promises to Allah.
Müslüman oldum, ardından profesörlük ve doktoramı yapmak için bir sınav daha gireceğim. O sınavları geçersem atla hacca gideceğim diye Allah'a söz verdim. Atalarım Endülüs Emevileri gibi at üstünde hacca gideceğim dedim. Sınavı geçtikten sonra şehadet getirdim ve Müslüman oldum.
Uh, I if I pass my exam, I will be Muslim and will be and will uh, make the Hajj on horseback well the oldest uh, Andalusian Muslim.
İkinci sınavımdan sonra da atla birlikte yoldayım. otuz beş yıl önce verdim bu sözü verdim. Ben Müslümanım, inşallah hacı olacağım.
That is, I am Muslim.
Yeah.
I am. That is, I am. I will make the Hajj on horseback.
E, Türkiye'ye ne zaman girdiler?
Sen sor.
Türk insanlarını nasıl buldular?
Okay. When did you enter into Turkey and how about the Turkish people and then Turkish, you know, Turkey?
We uh, the, the first the first day in travel to Turkey is the first Ramadan.
Ramazan'ın ilk günü Türkiye'ye girdik. Türkiye'de olmaktan çok mutluyum çünkü her gün farklı bir davetteyiz.
And uh, all people are very, very nice with you, with us, very gentle, very.
Türklerle birlikte Ramazan ayını geçirmekten çok mutluyum. Türk yemekleri hemen hemen İspanyol yemekleri ile aynı.
Uh, I, I, I invite to all the days for uh, iftar in Ramadan, and we are very, very happy in, here in Turkey.
Ramazan.
Türk yemeklerini nasıl bulmuşlar?
What about the Turkish food? Turkish food.
Similar to Spanish food.
Ha, hemen hemen diyor aynı diyor. İspanyol yemekleriyle hemen hemen aynı diyor.
Uh, and we stand to arrive to Adana, Adana because it's the best, best kebab. <laughs>
Ad- Önce Konya, Adana'da değil, Adana'da değil.
İnşallah, İnşallah diyor Adana'ya da ulaşacağız diyor. E, Adana'da da diyor güzel bir kebap yiyeceğiz diyor.
No, Konya.
Çünkü diyor çok övdüler bu kebabı diyor.
Di- No, tienes que hablar de- del pide de Konya, Konya pide.
Ha, Konya.
Şimdi e, Konya'ya gelelim bari.
<laughs> Aynen.
uh, we, uh, we, ¿cómo se dice recién entrado?
Eh,
Just, we, we just enter to the uh, Konya province, and we go to the, to the Konya city.
Biz Akşehir'e girdik, Konya sınırlarına girdik, çok mutluyuz bundan dolayı. Mehmet Askın Bey'e teşekkür ediyoruz, bizi ağırladılar.
Uh, we are very, very happy with the, the, the invited uh, uh, Mehmet Bey and all the people here in the Equestrian Center, uh, and very, Very happy with all this, with all the, the, the Turkish people.
Ayrıca yolda gelirken çoban ile karşılaştık. O bile bizi çok mutlu etti. Çoban da bizi gördüğünde çok mutlu oldu. Bize çok yardımcı oldu, ona da teşekkür ederiz.
In is very, very gentle. Today in the in the in the land uh, with the with the uh, ¿cómo, eh, ¿cómo se decía pastores?
Eh, shepherd.
Shepherd, with the shepherd is very. Uh, we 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 travel uh, with uh, five horse.
Bugün Karabulut Mahallesi'ndeki ilkokulun bahçesindeki karavanımızda bir gece kaldıktan sonra yolumuza devam edeceğiz.
With uh, we uh, we are uh, three horsemen, but uh, we have five horse because we turn the horses.
Konya yoluna doğru hareket edeceğiz. Beş tane atımız var, günlük üç tane at binicimiz var, atlarımızı dinlendirerek değiştiriyoruz.
Um, to tomorrow uh, we go to uh, uh, Karabuluk to uh, uh, Konya uh, direction, inshallah. Uh, mm, we need to arrive to the uh, Hajj uh, days, uh, uh, two months, uh, one week.
Beş buçuk aydır yoldayız. Hacca yetişebilmek için iki buçuk aydan daha az bir zamanımız kaldı. Türkiye çok büyük ve bunu hesaplayamadık. Çok fazla davet var.
E, Türkiye çok büyük olduğunu bunu hesaplayamamışlar tabii. Ondan dolayı da e, yani burayı biraz tabii bir de çok fazla davet olunca kimseyi de kırmak istemiyorlar ama çok fazla kişiyi e, engellemek zorunda kalıyorlar. Yani davetlerine gidemiyorlar, katılamıyorlar. Ondan dolayı da üzgünler bu arada. E, ama gidebildiklerine kadar gidiyorlar. İnşallah iki buçuk yani iki ay iki buçuk aydan daha az bir sürede hacda olacaklar inşallah.
Te, teşekkür.
Eh, tienes que decir algo en turco.
Yo ya he dicho teşekkür, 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 Turkish. Teşekkür.
Viva Türkiye.
Türkiye'yi seviyorum. Türkiye'yi seviyorum.
Lemon.
Mister Tarık.
Yo ya he cumplido, ¿eh?
Evet.
Exactly.
<laughs>
<laughs>
And çok
Eh,
Los números.
güzel.
çok güzel. Turkish, Turkey, no, Türkiye çok güzel.
He knows already that.
Viva Türkiye.
Diyanet is, uh, Diyanet is uh, after we enter to Turkey, maybe every day ask, uh, tell us for uh, all with uh, come uh, help us.
Türkiye'ye girdiğimizden bu yana Diyanet İşleri'yle kontaktayız. Bizi hemen hemen her gün arıyorlar, bir şeye ihtiyacımız olup olmadığını soruyorlar. Diyanet İşleri bize ilk gün yardım eden kuruluşlardan biri.
And Diyanet is the first help for us in Turkey.
Hac bittikten sonra nasıl İspanya'ya geri dönecekler?
After the after the finishing the Hajj, when you getting the Hajj in there, we, because they didn't record this one, how you return back to there?
¿Cómo volvemos después del Hajj? No lo han hecho.
They didn't ask it.
No, bueno.
Ya lo hemos dicho. Eh, when eh, Hajj is finished, we, we can go to Spanish.
Hac bittikten sonra inşallah uçakla döneceğiz İspanya'ya. Çünkü atlarımızın Avrupa'ya girmesi sıkıntılı olur.
We, we return in aircraft because the, the enter of our horses in European Union is forbidden.
Artık sağlık raporlarından dolayı.
Yeah.
İmam, imam, imam der Mescid.
Ah.
And the he's the imam for no other cami. This one. Yeah. No, no, ayakta kal.
Müftü also coming with the